Selamünaleyküm arkadaşlar. Elektrik panomuzu açıyoruz ve böyle bir arıza kontaktörümüz çekip bırakıyor. Kontaktörümüzü ölçüyoruz. Evet, ilk ayak sağlam. İkinci ayak sağlam değil. Giriş ve çıkışlar arası. Üçüncü ayak, bu da sağlam değil. Anlıyoruz ki kontaktör karşıdan karşıya elektrik geçirmeyince motora yüksek akım biniyor ve kontaktörün elektriği kesip bırakıyor. Bu mühürleme yok bunda. Mühürleme olduğu zaman da aynı sorunu mühürleme kontaktörü ters bağlandığı zaman o zaman da yapar. Bundaki sıkıntı tek faza düşmüş motor, diğer şeyler basmıyor. Şimdi kontaktörümüzü değiştireceğiz. Yenisi Mutlusan marka. Evet, eskisini söküyoruz. Önce çıkışları sökeceğiz. Burada bir atlama yapılmış. Onu yapalım. Değilse motor ters döner. Aynı söktüğümüz şekilde taktığımız zaman herhangi bir terslik olmaz. Şu çıkışları. Şimdi sıra geldik denemesine. Elektriğimizi açıyoruz. Sigortamızı kaldırıyoruz. Tamam. İşlem bu kadar. Kontaktör arızası yapıldı. İşlem bu kadar arkadaşlar. Bunun gibi ustalık videolarının yüzlercesini kanalımızdan bulabilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Saygılar. Şu an su çekti. Evet. Şu an suyumuz çekti. Akıyor. Gördüğünüz gibi. İşlemimiz bitmiştir.